söylediğin şiiri bir daha tekrar söyleyebilir misin acaba? Söyle. <laughs> yok o şey yüzün yok, inişe dizin. uzala yakını pek görmez gözün. Bize tarih oldu her sözün. ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır. Çare arar sağa sola bakınır. Az dese, çok yese dokunur. ihtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur iğne şurup hap. Çaresizdir ne yaparsan yap. Yıpranmışsın, yorulmuş kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dizlerim titrer, sonra belim bükülür, damarlarından sıcak kanın çekilir. Saç ağrır, dişler de dökülür, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların bastığında iç olur, geçtikte koştuğun günler iç olur. Konuşsan suç olur, sussan suç olur. Allah Allah. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşım olur, evde çocuklar, Eşin dostun ara sıra gelir seni yoklar. Torunlarını alır, bastonunu saklar. İhtiyarlık geldiği zaman. <laughs> Biri ölüp gitse eşinden, diğeri de gitmek ister peşinden. Çıkarılmaz hayalinden düşünden. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ne çabuk geçiyor baharlar, güzler. Zaman akımına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca ölümü gözler. İhtiyarlık başa geldiği zaman yaşlılara değil benim bir sözüm. Gençler de yaşlanır. Darılma kızım. Senin de buruşur elin ve yüzün. ihtiyarlık başa Allah geldi. Ay benim alacağız ya. Maşallah. Evet, tamam cemaatimizden. Benim o sözün ya atma. Doğruları koyup eğriye sapma. Günahlardan sakın. Harama bakma. ihtiyarlık başa geldiği zaman. <laughs>